Herkese merhabalar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Sonax'ın hızlı cilasını uygulayacağız. Öncelikle ekipmanları saymak gerekirse biz Sonax'ın hızlı cilasını tercih ettik. Ondan sonra bir tane sünger, herhangi bir sünger olabilir. Bir tane de havlu. Bandı çekmemizin sebebi ise aradaki farkı göstermemiz size arkadaşlar. Bir de şu hızlı cilayı geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bu hızlı cila videosundan önce iki video daha yüklenecek. Kanalı ziyaret edebilirsiniz.
Merhabalar, Yaşar Emre de az önce bahsetti. Size Sonax'ın hızlı cila uygulamasını göstereceğiz. Biz aracımızın kaportasını ve ön camı estetik olarak güzel gözüksün diye yıkadık. Cilayı cama uygulamayacağız. Kaputla ön camı yıkadık, temizledik, kuruladık. Aslında Sonax'ın üstünde yapılan uygulama şeklinde yıkadıktan sonra hemen uygulayabilirsiniz diyor. Fakat biz kuru yüzeye uygulamayı tercih ettik. Şimdi Sonax cilamızı kullanmadan önce açmamız gerekiyor zaten. Bunu da söylememe gerek yok. Daha sonra çalkalamamız isteniyor bizden. Güzelce çalkaladık. Köpürdü, ağzına kadar doldu. Ve uygulayacağımız yüzeye böyle uzaktan güzel yayılacak şekilde sıkıyoruz. Cilamızı şu an uyguladık üstüne. Şimdi elimizde bizim ne var arkadaşlar? Sünger var. Sünger niye? Cilayı kaputa yedirmek için. Bununla kaputa yedireceğiz. Yedirdikten sonra mikrofiber havluyla temizleyeceğiz ve çok güzel bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi uygulama kısmına geçiyorum.
It's forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever.
Evet, süngerle kaputun sağ tarafına cilayı güzelce yedirdik. Fazla zaten üstte bir çıkıntı kalmadı. Birazcık buraya taşan kısımlar oldu. Onlar önemli değil. Onları süngerleyip bezlemeyeceğimiz için farklı zaten sıkıntı olmayacak. Şimdi burada önemli olan noktalardan biri de kaliteli havlu kullanmak. Öyle hani 5 tanesi 3 liraya satılan bezleri tercih etmek yerine güzel bir araba yıkamak için kullanılan, daha doğrusu arabayı kurulamak için kullanılan mikrofiber havlulardan tercih edebilirsiniz. Bunların hem yüzey alanı geniş hem de dokusu kaliteli olduğu için size daha iyi sonuç verecektir. Şimdi yedirdiğimiz cilayı havlumuzla beraber güzelce kaportadan silme demeyelim de yedirdiğimizden kalan artı almaya çalışalım.
Come on. It's forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever.
Evet arkadaşlar, kaputumuzun yarısına uygulamamızı yaptık. Çok güzel bir kayganlık elde ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi yakın çekimle bantı beraber kaldıralım.
Evet arkadaşlar, abim şimdi sildi. Sıra bandı çıkarmakta kaldı. Ben de çıkarıyorum bantı. Şöyle çıkardık. Aradaki farkı görebilirsiniz arkadaşlar. Arada büyük bir fark var.
Bantın izinden dolayı aslında burası da temizlendi silmemize rağmen. Fakat tam farkı şu nokta ile bu nokta arasında görebilirsiniz. Aradaki fark zaten çok açık bir şekilde ortada. Şimdi kayganlık ve su tutmamazlık testine geçelim. Az önce de bahsettiğim kayganlık testine geldik. Şimdi cilamızın şişesini koyacağız kaputun üstüne. Bakalım kayıyor mu kaymıyor mu? Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada cila yapmadığımız kısımda hala bir kayganlık söz konusu değil. Buradaki kayganlık kadar bir kayganlık yok. Hemen aynı şekilde yana çekip bıraktığımda ise kendini aşağıya salıyor. Yani burada her türlü kayganlığı görebiliyorsunuz zaten. Bir şey yapmama gerek kalmadı. Şimdi su tutmamazlık testine hortumla su tutalım. Bakalım su kaydırıcılığı nasıl? Suyu üstünde tutuyor mu? Cilamız işe yaramış mı? Evet arkadaşlar, fark zaten ortada dediğimiz gibi. Şimdi su kaydırıcılığı testindeyiz. Aç aç Emre suyu.
Lokman ver oğlum müziği.
Biraz daha aç. İki tarafı da ıslayalım. Evet, hala burada bir su birikintisi var görüyorsunuz. Fakat sağ tarafta şöyle göstereyim daha doğrusu size. Bakın burada hala su birikintisi var. Burada herhangi bir birikinti kalmadı. Nokta nokta kolayca temizleyebileceğiniz, kurulayabileceğiniz kısım kaldı. Sonax'ın hızlı cilasını başarılı buldum. Hem kullanımı kolay hem de kokusu gayet güzeldi.
Evet, abimiz su kayganlık testinden sonra videoyu bitirme sırası geldi. Sonax ürününü biz gayet başarılı bulduk. Su kayganlık testinde olsun, parlatılıcılıkta olsun bayağı bir parlatma etkisi gördük. Bu tarz ürünleri denememizi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
7, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome to go. Yo, one just leaving, I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem, come back in what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda.